Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta güç ligi etkinliğinde karşınızdayız canlarım. Baktım ve dedim ki arkadaşlar uzun zamandır güç ligi yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz diye düşündüm ve güç ligi girme kararı aldık arkadaşlar ekiple. Ee, şöyle ilk map'imiz arka bahçe map'i geldi canlarım. Bakalım neler yapabileceğiz. Ee, hızlı bir şekilde e, seçimlerimizi yapalım canlarım. E, maçımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, seçimlerimiz bu şekilde oldu. Ben yanlış bir pik attım ama ve lakin ben kazanabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım canlarım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda karşınızdayız. Şöyle hızlı bir şekilde maçımıza başladık. Ee, burada bekleyeceğiz. Yapabileceğimiz pek fazla bir şey yok. Ya da şöyle bir delilik yapacağız. Selamun aleyküm. Şöyle bir delilik yapacağız. At topu Çağlar. Şöyle topu atıp golümüzü bulacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani e, yanlış bir seçim mi? Hala tereddütteyim. Büyük ihtimalle yanlış bir seçim. Ama ve lakin e, şeyin ultisi olursa, Battal ultim varsa sakın harcama. E, ultini bana bekle. E, şöyle hızlı bir şekilde tekrardan doğduk arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle hafif sollu gittim. Selamun aleyküm birader. Şöyle bum. Aa, kaç kaç kaç, hayır, ölmeseydim iyiydi arkadaşlar. Ölmeseydim çok iyiydi. Ee, bizim çocuklar bakalım bir şeyler yapmaya çalışacak. İlk golü seri bulmamız güzel oldu bu arada. Adamlar rush'a kalkamıyor. Şurada pusacağız canlar. Gel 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 gel. Bum bum bum. Temizinden bir kill arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, şuradan Pem'e de vuralım birazcık. Pem'i de öldürelim hatta. Hop. Adam battalı tuttu arkadaşlar. Tamam, güzel güzel güzel. Atarsınız oradan aslında. Karşı takımda Pem A F K kaldı arkadaşlar. Bu bizim için bayağı güzel oldu derken ikinci golümüzü de çok seri bir şekilde bulduk. Çok güzel bir maç oldu bizim için. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza da başlayalım canlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Ee, şuradan seriden maçımıza başladık bakalım. Ee, ilk başta Jesse gider mi gitmez mi korktum ama ve lakin sonra e, baktım ki Jesse aslında fena değilmiş. Hatta bir tık güzel bile gidiyor yani. Ben öldüm. Tamam, onu şey duvar kırdırmaya çalışalım gene ya. O çok iş yapabilir. Şöyle arkadaşlar, bizimkiler zorluyorlar. Golü buldular hatta. Ee, ilk maç bizim için çok kolay geçiyor. Hatta yanlış pik atmama rağmen bile bayağı güzel geçiyor. Şöyle birazcık hızlandıralım kendimizi. Oy, fena yakalandık. Fena yakalandık. Bütün mermiler bizi buldu arkadaşlar. Ee, tamam, onlar gelmeden doğarım muhtemelen. <clears throat> Atamazlar golü. Temiz temiz, sakin. Sakiniz arkadaşlar. Şöyle tamam. Muhtemelen P M şu an bot oynuyor arkadaşlar. Ee, botta, bota düşmüş olabilir. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan doğduk. Bakalım neler yapabileceğiz. Hızlı ilerlemeye devam. Hızlı hızlı ilerlemeye devam. Şöyle bakalım. Aha, Max'i gördüm arkadaşlar orada. Şöyle hop gel bakayım böyle.
Ay yapamadım. Son vuruşu yapacaktım ki gene tuttu. Gene tutmasaydı Max ölmüştü muhtemelen arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan doğduk bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle Max'in ultisi bizi bitiriyor. Bir gol attık, öndeyiz ama şu anda avantajlıyız yani her türlü bir sıkıntı yok bizim için. Ee, buraya rushlamaya korkuyorlar bu arada. Ee, ben olsam ben de korkardım yani Jacky bekliyor sonuç olarak çalıda. Şöyle Max'i indirelim arkadaşlar. O genenin ulti kasmaması gerekiyor. Ama o gene bana çok fena vurdu. Ultisi dolmuş olabilir genenin. Dikkat edin, orayı kırar. Ee, şu an bizim e, Senne'nin ultisi olsa çok tatlı olabilir derken tamam, topu aldık. Max'i öldürdük. Şöyle ay Pem'i öldüreceğim. Yanlışlıkla ulti bastım ya. Pem'i de öldürelim arkadaşlar. Ee, bakalım neler yapabileceğiz. Şu pat pat pat. üç vuruşta e, şey indiriyorum. Çağlar at pası. At pası ultim var. Şöyle arkadaşlar ikinci golümüzü de çok güzel bir şekilde bulduk. Ee, çok tatlı bir win oldu. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza geçiyoruz canlarım. Ya alın bana Jacky Meki diyorsunuz da ben taşırım biliyorsunuz yani. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza karşınızdayız. Buz Kale map'inde karşınızdayız, karşınızdayız arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde seçimlerimizle beraber karşınızdayız. Ee, arka, canlarım Çağlar Jacky'nin kaç seviye? Evet arkadaşlar seçimlerimizle karşınızdayız. Birazcık garip bir seçim kombomuz oldu. Karşı takımda duvar arkası vurabilen üç karakter var. Bir, e, biri ultiyle vuruyor. Diğer ikisi vuruşlarıyla vuruyor. Arka, normal sıkışlarıyla vuruyorlar arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde e, başlayalım bakalım. E, sadece bir kişi toplasın. Bir kişi toplasın. Tamam. Battal toplasın hepsini. Battal kendini on yap sonra e, keyfine bak. Şöyle bir ulti salladık mı temiziz arkadaşlar. Çalar toplama Çalar. Dikkat edin. Şöyle alın bakalım size bir can. Sakiniz arkadaşlar. Adamlar çok fazla damage vurmadı. Bayağı iyiyiz hatta şu an adamları ortaya bile sokmuyoruz yani. Şöyle arkadaşlar. Şu kardeşim tutun bakayım şunları. Ölmeden önce size iyiliğimi de yapar öyle ölürüm. Hadi bak. Siz geri çıkın ben korurum sizi. Al bakayım şunları siz. Tamam temiz. Şöyle arkadaşlar tekrardan doğduk. Barley'nin şu aksını çok seviyorum arkadaşlar. Çok iş yapan bir aks. Ve gördüğünüz gibi ilk maçımızı çok seri bir şekilde win aldık canlarım. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci, ikinci maçımız, ikinci turumuzun ikinci maçında, ikinci maç, ikinci maçımızın ikinci turunda karşınızdayız canlarım. Bakalım neler yapabileceğiz burada. Ee, şöyle Allah ben öldüm. Adamlara iki tane şey kaptırdık. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan doğduk arkadaşlar. Ortaya girdikten sonra ortadan çıkmamaya çalışın. Ortadan e, orta bizim için önemli. Şöyle şu tarafı bir yakayım ben. Bir dakika canlar. Alın bakayım şunları. Sağlığınız yerine gelsin. Tamam. Şu an bir tık iyi gibiyiz arkadaşlar. Bir tık iyi. Hatta bayağı iyi gibiyiz. altı tane topladık yani. Daha ne istiyoruz? Ben öldüm. Tamam. Temiziz. yedi tane topladık. üç tane daha toplarsak her türlü savunuyoruz zaten. Ee, şöyle bir ultimizi yapıştıralım bakalım. Güzel güzel. Resmen adamlara cehennem nedir yaşatıyoruz arkadaşlar. Böyle bir aks daha bastık. Tam ortalığı geçince üç bin beş yüz bin beş yüz can geliyor. Çok tatlı oluyor. Allah hareket edemedim. Hareket edemedim. O şöyle tekrardan doğalım bakalım. Yine bu maçımızda seri bir şekilde win aldık canlar. Ee, güzel bir win oldu bizim için. Ee, şimdi sizlerle beraber hızlı bir şekilde bu maçta bitti. Bir sonraki güç Maçımızda karşınızdayız arkadaşlar. Bir sonraki map bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımızda karşınızdayız. Yine aynı map geldi arkadaşlar. Muhtemelen yine aynı combo yapacağız. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Ee, bence ya Sprout alıp e, Barley alabiliriz ya da e, Sprout'u salıp Barley alabiliriz yine. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızın ilk turunda karşınızdayız. Bakalım burada neler yapabileceğiz. Çok deliyim, manyağım şu an arkadaşlar. Tek yedim. Çok da sinirliyim şu an yani. Ben nasıl tek yedim? Onu düşünüyorum. Tamam, bizim bizim Jesse B B'yi kesti. Aa, şş. Sandy Bey ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar karşı komp bir tık sıkıntı. Geçen e, komba kıyasla bu, bu komp bir tık daha sıkıntı. Şöyle tutun bakayım şunları. Kardeşim birazcık yanar mısın sen? Tamam, ortanın hakimiyetini sanırım aldık arkadaşlar. Şöyle kardeşim onları da oradan alırız. Evelallah ala-, girip de alamayacağımız hiçbir yer yok. Tamam, altı yük bizde. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan doğduk canlarım. Bizimkilerin canları ne kadar bir bakayım. Aks basmama gerek yok şu an. Tamam, sakiniz. Sakiniz. Şöyle bir aks basayım artık. Ee, Battal'ın canı azaldı çünkü. Oo tamam. Tamam, bütün bütün elmasları e, şey Jesse topluyor bizim arkadaşlar. Şimdi bi-, bütün elmasları bir karakterde toplatmak çok riskli. Riski de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Battal dikkat et. Tamam. Tamam. Sakiniz. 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 Al kaç, al kaç, al kaç. Sen, sen kaç, biz oyalarız. Tamam, adam saldı muhtemelen. Şöyle güzel bir şekilde bu maçımızda win aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu maçın ikinci turuna geçelim bakalım. Çok çok temiz bir kill, e, win oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü turumuzun ikinci maçında karşınız, üçüncü maçımızın ikinci turunda karşınızdayız. Şöyle hızlı bir şekilde başladık, bakalım neler yapabileceğiz. Ee, adamlar maçı salmış da olabilir. Yok, salmamışlar. Ee, tamam, bizim Jesse şeyde adamlardan ikisi ortalıkta yok ama sadece sende, aha, diğer ikisi de geliyor şu an. Tamam, güzeliz. Ee, adamlar satmış arkadaşlar maçı. Güzel, bizim için güzel. Bu bizim için abi, güzel bir şey bu arada. Ya o kadar iyi oynuyoruz ki adamlar maçı salmak zorunda kalıyorlar. Şöyle bir ulti atalım da buradan gelen tehlikelere karşı arkadaşlar. Tek avantajımız olsun. Oy, öldüm. Tamam. E, ortanın hakimiyeti bizde zaten. Botlar da çok fazla giremiyor. Çok seri bir şekilde bu maçımızda win alacağız arkadaşlar muhtemelen. Çok kolay winler aldık. Bir maç daha atarız bence. Ee, yani çünkü düşündüğümüz zaman bu maçları ben size attığım zaman on dakika bile etmez muhtemelen arkadaşlar. Çünkü çok seri seri winler aldık.
Bakalım son elmasımızı da alıp sonra e, şeyde şeye doğru çekilelim canlar. Bütün elmaslar şeyde, Emz'de. Şöyle geliş yoluna sendinin bir ulti atalım. Tamam. İkisinin de canı az. Böyle bir aksa bastık. Temiz. Çok temiz bir win oldu arkadaşlar bizim için. Çok sev e, güzel bir win oldu bizim için. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza da geçelim canlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki map'imizde karşınızdayız. Gidiş dönüş map'i. Burada bir Jessie şart bizim takım için. Burada ne banlayabiliriz? Evet arkadaşlar, seçimlerden sonra sizlerle beraber görüşmek üzere canlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımızda karşınızdayız. Bu sanırım bizi en çok zorlayacak maçlardan birisi olacak. Ee, Çağlar sen saldırıya gitsen daha tatlı olabilirdi. Neyse ben şöyle soldan arkadaşlar ufak bir saldırıya gideyim bakayım. Ee, tamam. Ee, bizimkiler burada. Oo, bu Bull burada savunuyormuş. Tamam. O Rico çok sıkıntı. Şöyle bir ultiyle buraya gelir, bir de aks basamadım. Olsun, tamam. Şu an yüzde bir de, yüzde birlik bir farkla öndeyiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrardan doğduk bakalım. Güzel güzel. Adamların kasasının canı çok az kalmış. Ben Bull'e doğru koşuyorum. Siz vurmaya devam edin. Helal, helal, helal. Ve bu turu sizlerle beraber win aldık canlarım, hızlı bir şekilde. İkinci turumuza da başlayalım. Bu maç bizim için zor olduğundan sizle çok muhabbet edemiyorum gibi oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan başlayalım. Ben savun savunmaya geçiyorum. Saldırıyı siz alın. Ben burada Rico'yu bekliyorum. Rico burada bana aks bassa içimden geçer. Tamam. Bizimkiler bayağı vuruyor arkadaşlar. Oy, Bull bizi indirdi. Neyse ultimiz var. Bull ulti basıp gelse bile bizimkiler adamların kasayı çok rahat bir şekilde aldı. Ve sizlerle beraber arkadaşlar altın iki rütbesini de yükseldik canlarım. Ee, yeni ödül şeyimizi açtık. Gayet güzel oldu bizim için. Ee, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.